Bakın dostlar, Çavuşin kasabasına geldik. Evet. Balonlar sanki kasabanın üzerinde asılı vaziyette. Bakın arkadaşlar. Bugün Göremeden başladık. Toplam 16, 15 kişiyiz pardon. Evet. Bu güzellikler içerisinde yürüyoruz arkadaşlar. Bakın. Bakın. <laughs> Evet. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar. Dünyanın hiçbir yerinde bu güzellikleri göremez. Evet, evet. Açmamışlar. Bakın dostlar. Evet arkadaşlar. Sanki asılı gibiler. Kalın sağlıcakla dostlarım. Hepinizi davet ediyoruz bu güzelliklere. Evet. Bakın arkadaşlar. Bak.
Evet yani. Gel Ahmet Bey. Ücreti benden.
Kalın sağlıcakla. Dostlar bakın.
Orijinal bir fotoğraftır ya.
Evet.